Merhaba arkadaşlar, tekrardan birlikteyiz. Evet, şimdi size uzunluk hesaplamaları ya da harita bilgisindeki hesaplamaları göstereceğim. Korkmayın, yani sizin yaşınızdayken e, bu konuyu gerçekten de görünce, adını duyunca korkuyordum. Çünkü niye? Yapamıyordum arkadaşlar. Bir türlü anlamıyordum. Meğerse bir tane formül varmış. Ben bilmiyordum o zamanlar. Ya bir tane formülle bin tane soru çözülüyor kardeşim. Şimdi ben de size bunu göstereceğim. Çok zor değil o yüzden. Dikkatli dinlersek bir sıkıntı yaşamayız. Ölçek neye deniyordu? Ölçek haritalardaki küçültme oranına deniyordu. Şöyle biraz yakınlaştırayım sizin için. Şimdi arkadaşlar hemen bir soru soruyorum. Ölçek ikiye ayrılır. bir. Çizgi ölçek. iki. Kesir ölçek. Hemen soruyu soruyorum. Sizce hangisi daha kullanışlıdır? Düşünün bakalım. Çizgi ölçek mi daha kullanışlıdır? Kesir ölçek mi? Kesir ölçekte ben böyle sayıları bir bölü yirmi bin veya bu şekilde bir bölü yirmi bin şeklinde yazabiliyorum. Çizgi ölçekte de küçültme oranını eşit dilimlere ayrılmış bir doğru üzerinde gösteriyorum. Şekildeki gibi. Cevabı alalım sizden. Ne diyorsunuz acaba? Kesir ölçek diyenler yanıldı. Çizgi ölçek daha kullanışlıdır. Sebebine gelecek olursak eğer arkadaşlar. Aşağıda onu anlatacağım ama şöyle diyelim. Bir cetvele benziyor fark ettiyseniz ve üzerinde kilometreler var. Yani arkadaşlar iki nokta arasındaki mesafeyi ölçmeye yarıyor. En önemli özelliği bu. Yani kesir ölçekte iki nokta arasındaki mesafeyi ölçemiyorsun. Aynı zamanda fotokopi ile küçülttüğümüzde çizgi ölçek aynı oranda küçülüyor. Bu yüzden de haritanın ölçeğinde bir bozulma olmuyor. Tekrardan hesaplayabiliyoruz. Evet, bir kalıp soru gelirse bu gelir arkadaşlar. Hangisinin daha kullanışlı olduğu gelir. Haberiniz olsun. Buradan başka soru beklemiyorum açıkçası. Şimdi gelelim. Ben çizgi ölçeği kesir ölçeğe çevirebilir miyim? Evet, formülümüz şu. Piramit veya üçgen formülü deniyor. Gerçek uzunluk, harita uzunluğu ve ölçekle oluşan bir formül. Şimdi arkadaşlar ben buraya yazdım. Ee, gerçek uzunluk kilometre ile gösterilir. Yani soruda okuduğunuz zaman kilometre kırk kilometre diyorsa o gerçek uzunluğu ifade ediyordur. İşte harita uzunluğu haritada üç santimle beş santimle gösterilmiş diyorsa bu da harita uzunluğunu ifade ediyordur. Formül şöyle çalışıyor arkadaşlar. Mutlaka iki tane sayıyı veriyor size. Üçüncüyü soruyor. Hemen nasıl buluyorsunuz? Kapatıyorsunuz abi. Mesela gerçek uzunluğu verdi, harita uzunluğu verdi. Ölçeği soruyor değil mi size? Nasıl yapıyormuşsunuz? Ölçeği kapattığımız zaman gerçek uzunluğu harita uzunluğuna bölerek buluyorsunuz. Ya da gerçek uzunluğu sorarsa ne yapıyorsunuz? Bu ikisini çarpıyorsunuz. Harita uzunluğuyla ölçeği çarpıp gerçek uzunluğu buluyorsunuz. Mantık bu. Hadi sorulara geçelim. Daha mantıklı olsun bizim için. Sondaki ile burayı iyi dinleyelim. Baştakini topladım. Tabii şuraya boş üçgenimi de çiziyorum sizin için. Sondaki ile baştakini toplarsam bana gerçek uzunluğu verir. O zaman gerçek uzunluk kaçtır? elli. Aradaki ölçekler bir santimmiş. Toplamda kaç santim yapıyor? beş santim yapıyor arkadaşlar. Bakın benden burayı soruyordu değil mi?
O zaman ne yapacağım? Böleceğim. elliyi beşe bölelim. on kaldı. Arkadaşım ölçek asla on diye yazılmaz. Ne yapmak lazım? beş tane sıfır eklemek lazım. Neden beş sıfır ekliyoruz? Çünkü bir, iki, üç, dört, beş. Evet, bir bölü bir milyon oldu. Arkadaşlar çünkü ben ne demiştim başta? Bu kilometre, ölçek santimetre. Kilometre ile santimetre arasında beş sıfır var. O yüzden beş sıfır ekliyoruz. Eğer kilometreye çevirecek olsaydık da beş sıfırı silmemiz gerekecekti. Ne diyor? Bir daha hatırlatıyorum. Üçgen formülüyle haritalardaki soruları kolaylıkla çözebilirsiniz. Mutlaka iki tane değeri verip üçüncü olanı soracaktır diyor. Santimetre ile metrenin arasında iki sıfır var. Metre ile kilometrenin arasında üç sıfır var. Santimetre ile kilometrenin arasında beş tane sıfır var. Bu yüzden sorularda beş sıfır ekliyoruz. Mesela ben hemen tabii bir videomda bir aksilik olacak, bir sıkıntı çıkacak ya. Şuraya bir tane sıfır eklemeyi unutmuşum arkadaşlar. O yüzden şuraya yapay bir sıfır ekliyorum. Ekledim. bir bölü üç yüz bin oldu. Siz onu öyle düşünün. Şimdi biz bu soruyu nasıl yapalım? bir bölü üç yüz bin ölçekli bir haritada dört santimle gösterilen bir köprünün uzunluğu gerçekte kaç kilometredir diyor. Hemen üçgenimizi çizdim. Neleri biliyorum? Bak ölçeği biliyorum. Bana kilometreyi soruyor. Ne yapıyordum? beş sıfırı siliyordum. bir, iki, üç, dört, beş sıfırı sildim. Ne kaldı geriye? üç kaldı. O zaman ölçek üç. Peki haritada kaç santimle gösterilmiş? dört. Bana nereyi soruyor? Yukarıyı. üç çarpı dört cevap on iki kilometre. Evet, bu kadar basit sorarlar mı hocam? Evet, bu kadar basit soruyorlar. Yani düz mantık. Başka hiçbir şey yok. E, bin tane soru çözün arkadaşlar. Hepsini bu formülle çözebilirsiniz. Şimdi başka bir soruya geçelim sizinle. Bakalım diğer sorularımız nasılmış. Evet, bu soruda hata yok. Kontrol ettim. Geliyorum beş yüz bin ölçekli bir haritada iki santim olarak gösterilen bir tünel gerçekte kaç kilometredir diyor. Bu arada ben hep gerçek uzunluğu sordum burada. <clears throat> Nedenine gelecek olursa harita uzunluğu ve ölçeği size sınavda sormayacak. Yani müfredatta bu şekilde çıkacak size. Sadece gerçek uzunluğu soracak. Soruları da ben de buna göre hazırladım. Şöyle yapıyorum hemen. beş sıfırı sildim. Ölçek beş kaldı. Haritada iki santimle gösterilmiş. Ben konunun mantığını anla diye basit örnekler veriyorum. iki çarpı beş on kilometre ile gösterilir. Tabii ki de temel mantığı anladıktan sonra en zor soruyu bile çözersiniz arkadaşlar. Şimdi bakalım bir başka sorumuz. Bir tık zorlaştırıyoruz soruyu. İki aşamalı bir soru. Bu da gelebilir. Şimdi iki aşamalı soruyu nasıl anladım? İki tane ölçek vermiş bir kere. Demiş ki bir bölü altı yüz bin ölçekli bir haritada yedi santim olarak gösterilen bir yol bir bölü bir nokta dört yüz bin ölçekli bir haritada kaç santim olarak gösterilir? Ben burada hemen iki tane üçgen çiziyorum. Çizeyim. Birincide bulduğumu ikincide yerine yazacağım. Mantığı tamamen bu. Evet, beş sıfırı sildim. İşlemi kolaylaştırmak için altıyı yazdım. altı çarpı yedi. Ne yaptı? Birincide kırk iki kilometreyi buldum. Peki ben ikinci haritada ne biliyorum? beş sıfırı sildim. on dört mü kaldı ölçeği? Ölçeği biliyorum on dört. E ben az önce neyi bulmuştum? kırk ikiyi bulmuştum. O zaman bu bulduğum terimi buraya yazıyorum arkadaşlar. kırk iki. Şimdi kırk ikiyi on dörde böleceğiz. Kaç kalıyor? üç kalıyor. Demek ki bu haritada üç santim olarak gösterilmiştir. Bakın birincide buldum, ikincide yerine yazdım ve sonra üçüncüyü buldum. İki aşamalı soruda en zor soracakları size soru iki aşamalı sorudur. O da bu şekilde çözülüyor. Bu arada bu videoyu size gece saat on ikide çekiyorum arkadaşlar. E, dersler yoğun geçiyor haliyle. E, ben de fazla vakit bulamıyorum sizin için. Tabii ki de bu saatte ses de gidiyor. Üst üste de videolar çekiyorum. Tabii siz bunları parça parça izleyeceksiniz. E, ben de fazla vakit olmadığı için arda arda stok video yapıyorum. Şimdi gelelim. Gerçekte sekiz yüz kilometre olan Adana-İzmir arasındaki uzaklık haritada dört santimetre ile gösterilmiş. Bu sefer ölçek sormuş. Hemen bakalım ölçeğe. Evet, sekiz yüzü abi aldım, buraya yazdım. dört santimdi. Bize ölçeği soruyor. sekiz yüzü dörde böldüğümüz zaman iki yüz kalıyor. Ama unutmayın, ölçek hiçbir zaman iki yüz ile yazılmaz. beş sıfır eklememiz gerekir. E beş sıfır eklersem bir, iki, üç, dört, beş, bir bölü yirmi milyonu bulmuş olurum. Sorular bu tarz gelecek. Sizi de fazla sıkmak istemiyorum. Şimdi bir tık diğer bir örneğime geçiyorum. Alan hesaplamaya. Bunu da anlatayım. Mantığını bitireceğiz. Evet, alan hesaplama dediğimde formül aynı. Sadece bir detay var. Gördünüz mü? Gerçek alan, hani buna gerçek uzunluk demiştik. Harita alanı, hani harita uzunluğu demiştik. Ha, ölçek. E hocam aynı ama burada ölçeğin karesini almak zorundasınız arkadaşlar. Yoksa soruları yanlış çözersiniz. Zaten karesini alman gerektiğini sana burada hatırlatacak. Örneğin gerçekte sekiz yüz kilometre kare olan bir göl bir bölü iki yüz bin ölçekli bir haritada kaç santimetre kare olarak gösterilir? Burada şunu belirtmek istiyorum. Sadece ölçeğin karesini alacaksınız arkadaşlar. Diğerlerinin de karesini almak gibi bir hata yapmayın. Hemen sorumuzu çözelim. Ne biliyorduk? Hemen rengi değiştiriyorum şuradan. sekiz yüzü biliyorum. Evet, şuradan beş sıfır ben bir atayım hemen. İşim kolaylaşsın. ikinin karesini aldık. Yani dört diyelim kısaca biz buraya. sekiz yüzü dörde böldüğümüz zaman cevabı buluyoruz. O da iki yüz santimetre kare yapıyor. Bu kadar basit. Eğer ben haritanın ölçeğinin karesini almasaydım ne olacaktı? Soruyu yanlış çözmüş, çözmüş olacaktım. Evet, e, burada sizi bir tık zorlayacak bir soru daha var arkadaşlar. E, hocam hadi ölçek sorarsa ne yapacağız? O zaman da kökünü alıyorsunuz. Nasıl mı? Gerçekte iki yüz yirmi beş kilometre kare. Buraya yazdım iki yüz yirmi beş. Haritada yirmi beş santimetre kare. Size ölçeği sormuş değil mi? Arkadaşlar bu sayılar ölçeğin zaten karesinin alınmış hali olduğu için bunların kökünü alırsanız cevabı bulmuş olursunuz. Örneğin yirmi beşin kökünü alıyorsunuz ya da iki yüz yirmi beşin kökünü alıyorsunuz. yirmi beşin kökü kaç?
beş santim. E iki yüz yirmi beşin kökü kaç? on beş santim. Yani on beş kilometre kare. E o zaman beş ile on beşi de böldüğünüz zaman bir bölü üç kalıyor. Ve en sonunda her zaman olduğu gibi ölçeği buluyoruz ya. beş sıfır ekliyoruz. bir bölü üç yüz bin. Tekrar hatırlatıyorum. Bu tarz bir soru gelmeyecek ama mantığını anlamanız için buraya ekledim. Evet, bir sorumuz daha var. Kısaca bunu da çözelim. bir bölü altı yüz bin ölçekli bir haritada üç santimetre kare olarak gösterilen bir yol gerçekte kaç kilometre karedir diyor. Hemen beş sıfırı siliyorum. Ama ben bundan önce bir üçgenimi çizeyim şuraya. Evet, kalemin rengini değiştirelim. altının karesini aldım. otuz altı. Kaç santim? üç santimle gösterilmiş. otuz altı çarpı üç ne yapıyor? yüz sekiz yapıyor. Evet, yüz sekiz kilometre kare ile gösterilmiştir. Arkadaşlar, ben bu formülü bilseydim sizin zamanınızda ve böyle anlatan biri olsaydı mutlaka çözerdim. Çünkü çarpma, bölme, toplama ve çıkarma biliyorsan bütün harita bilgisi sorularını çözebilirsin. Ya şimdi konunun adı harita bilgisi. Hocam haritada dünyadaki ülkeleri görmüyoruz. Ee, bunları zaten yapamıyorum. Dünyadaki ülkeleri ne zaman göreceğiz? Arkadaşlar iki dakikada dünyadaki dağlar videomu izleyebilirsin. Ya da işte diğer çektiğim dünyadaki ülkeleri nasıl bulabiliriz videomu izleyebilirsiniz. Harita bilgisi dediğimiz zaman bu konu size harita öğretmiyor. Ee, haritaları zamanla öğreneceksiniz. Yani ben size diyeceğim ki bir yeri anlatırken ha, burası Hindistan. Hindistan'ın yeri değişiyor mu? Böyle V'ye benziyor. Ha, V olan yer Hindistan'dır. Bu şekilde baka baka öğreneceksiniz ve size tavsiyem mutlaka çalışma masanıza bir tane dünya haritası ya da bir tane Türkiye haritasını böyle eklerseniz bazen oluyor, dersten sıkılıyorsunuz, hayallere dalıyorsunuz. Abi dünya haritasına bakarak böyle Kenya'ya bakarak, Gana'ya bakarak hani kötüleri düşünerek dalarsan e, hayallere ya da işte Avrupa'ya bak, oradaki ülkelere bak. Böyle böyle bakarak öğreneceksiniz arkadaşlar. Türkiye haritasını nasıl öğrendiniz? Bakarak öğrendiniz. Size kimse öğretmedi. Türkiye haritasının şekli budur denildi. Aha şekil bu denildi. Siz ona baktınız ve öğrendiniz. E diğer ülkeleri de böyle yapsanıza. Size unutmayın bakın kimse harita öğretemez. Siz kendiniz bakarak öğreneceksiniz. Biz de buna göz aşinalığı diyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.